YouTuber gibi giriş yapayım dedim. Merhaba, bugün bilgi ve eylem hakkında konuşacağım. Daha önce hiç söylenmemiş, yani bu şekilde söylenmemiş ve bu kafayla bakılmamış veya bu bakış açısıyla anlatılmamış bir şekilde size aktarmaya çalışacağım. Acaba gerçekten gerçek bilgiye nasıl ulaşılabilir? İnsanların nasıl bilgi edindikleri konusu hiç dikkatinizi çekmiyor mu? Size kendimce örnekler ile açıklayacağım. İnsanlar ne kadar çok şey yaparlarsa o kadar bilgili olurlar. Örnek vermek gerekirse yazar olmak istiyorsan yazı yazmaya başla. Çok para kazanmak istiyorsan bir iş üzerinde çalışmaya başla. Yani söylemek istediğim şey, yaptığınız eylem kadar bilgilisiniz. Bir iş üzerinde kendini ne kadar tutarsan o kadar bilgili ve tecrübelisin. Aslında bu konu bence herkesin gözü üzerinde ama yine de dikkatlerden bir şekilde kaçıyor. Çünkü insanlar eyleme geçmekte çok zorlanıyorlar ya da hiç geçmiyorlar. Ben buna anlam vermekte gerçekten zorlanıyorum. Neden duruyorsun ki? Üniversite ve eğitim adı altında olan kurumları eleştirme sebebim tam olarak budur aslında. Tamamen eylemsizlik üzerine kurulular. Sadece stabil bir iş yaptırıyorlar ve yetenek öldürme üzerine kurulu. İnsanların işlerine yaramayacak bilgiler için gittikleri bence bir hapishaneden başka bir yer değil. İnsanlar bana diyor ki eğitim okulsuz olmaz. Ya ben de diyorum ki bak, okulsuz olur, eğitimsiz olmaz. Arada çok ciddi bir uçurum farkı var yani. Eğitim nerede, okul nerede? Okul çağ dışı kaldı arkadaşlar. Yani bunu anlamamak için gerçekten deli olmak lazım ya. Ama hala gidiyoruz. Yani gitmek zorundayız. Bu durum hala değiştirilemedi. Dur bakalım ne zaman dur diyeceğiz yani. Ne zaman birileri artık isyan edecek gerçek anlamda. Yani yeni sistemin sizi gerçek hayata hazırlamadığını görmüyor musunuz? Eğer bir şey yapmak istiyorsan onu bugün yap. İnternet ile artık her şey mümkün. yirmi birinci yüzyıldayız ya. yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz ama yine de vandallar gibiyiz. Yani ne yapacağını bilmeyen genç bir nesil var. Ne yapmak istediğini bilenin önünü kesen bir jenerasyon var. Sonra kalkmış eğitimden bahsediyorsunuz. Bence hemen harekete geçip bilgili insan olmak şart. Yani bilgili insan dediğim, bunu söylerken ne söylemek istiyorum? Bir işi benimsediniz ve onu yapmak istiyorsunuz. O zaman ona saldıracaksınız. Bu işi yaparken de sürekli araştırma yapmanız gerektiği için gayet yeterli bilgi donanımına sahip olmak zorundasınız zaten. Eğer o işi yapmak istiyorsanız. Yani eylem eşittir bilgi demek istiyorum. Bu videonun ana başlığı budur. Bugün sıfır sermaye ile bir işe başlayıp bilgili olma şansınız gerçekten çok yüksek. Sıfır sermaye ile bir kitap yazıp satabilirsin. Sıfır sermaye ile hizmetlerini satabilirsin.
Sıfır sermayeyle danışman olabilirsin. Yani neyi bekliyoruz anlamak gerçekten güç ya. Yapmak istediğimiz şeyler bugünlerde çok kolay elde edilebilir. Buraya gelmek istiyorum ya. Temelde hızlı harekete geçen insanlar çok hızlı şekilde kazanacaklar. Eğer toplumda bir statü yakalamak ve iyi bir pozisyona gelmek istiyorsan hızlı harekete geçmen lazım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olun, like ve yorumlarınızı gönderin, bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.